Biraz. Evet beyler bayanlar. Minecraft oynayacağız bugün. Oğlum kaç kere çektim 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 çektim. Oo, çenemle tutuyorum habire. Ondan hemen kapanıyor şeyde. Çözümü buldum artık, yastığa dayayacağım. Oğlum başka çare yok ki. Oğlum hep kapanıyor da. Artık. Oha. Yuh. O kadar yüksekten düştüm de ölmedim. Oha, bir avuç. Bir avuç çıktı lan sadece. Evet. Oy. Avuç. Bir atladım. Ya bir bok çıkmadı. Oğlum bir bok çıkmıyor bunlardan. Avuç. Doy doy avuç. Of. Gerizekalı. Kaçma lan benden gerizekalı. Salak. Kaçtı mı lan benden? Oğlum hep avuç var lan burada. Oğlum her yerde de avuç var. Oy habire düşüyorsun. Yeter lan bu kadar. Bir ev tutalım. Hemen. Ama bir tahta kasalım lan. Böyle olmaz. Tahta kesmezsek olmaz. Oho, sen de yanmaktan durmuyorsun lan. Oğlum iki tane ev yaktı. Ah, ben de kaybolsan. Bak bunun devamı için 250 like istiyorum. En çok 250 like istiyorum. En az 150 like. En az 150 like istiyorum. Size haberim olsun. Evet. İyi seyirler. Zaten iyi seyirler. Oğlum kaç dakika olmuş? Daha 3 dakika olmuş.
Yarım saat falan belki çekeriz. Yarım saat 10 dakika gibi zamanlardan çekeriz. Çekeriz. Çekeriz, çekeriz, daha çok çekeriz. Bilmem kaç dakika çekeceğimizi bilmiyorum. Oh, sonunda bir patates çıktı. Oh be, çiğ yemeyeceğim tabii bunu da. Ama fırınım olmadığında artık çare duyamayacağım. Oğlum sen de kaçıyorsun gerizekalılar. Gerizekalılar benden kaçıyorlar. Üstünüze basacağım. Gelin mi lan buraya? Oha. Lök. O bir bok çıkmadı. Çıkmadı bir bok. O bir bok çıkmıyor ya. Ah çıktı. Bir bok çıktı. Bir bok çıktı. Sonunda. Bir bok çıkmadı. Oha, hava kararıyor. Oy, 10 tane yeter. Ay. Yetsin yetsin, yeter de yetsin. Bak skinime de bakın. Bu skin'i tablette yapabilirsiniz. Tablette yapabilirsiniz. Yani ne diyorsanız. Ben artık bunları çekmeye başladım. Kerim abi, Kerim abi diyoruz. Ben de çekiyorum. Uy, bayağı karanlık. Chest, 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 chest. Chest karıyor. Nerede diğer chest? Chest. Aynen.
Abi ben bir kürek yapayım. Demir kürek. <laughs> Evet beyler bayanlar, kaç dakika olmuş? Daha 6 dakika olmuş. Evet beyler bayanlar, bu kadar yeter artık. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Gelecek bölüm istiyorsanız. Tabi en az kaç like söyleyeyim yine, 150 like istiyorum. Hadi görüşürüz.